Kütahya İl Özel İdaresi araç parkını genişletti. kırk milyon liraya yakın maliyetle on dört araç hizmete alındı. İl Genel Meclisi'nin Mayıs ayı toplantıları başladı. Toplantıda gündem maddeleri karara bağlandı.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Ardından Vali Ali Çelik'in katılımıyla araç tanıtım törenine geçildi. Burada konuşma yapan İl Genel Meclisi Başkanı Muammer Özcura, araçların hayırlı olmasını diledi.
Geçen yıl itibarıyla erken alım vasıtasıyla Sayın Valimizin çok büyük gayretleriyle çok hesaplı bir şekilde alındı. İnşallah köylerimize, ilçelerimize, bütün ilimize hayırlar getirir. Allah kazasız belasız çalışmalar nasip etsin diyorum. Tüm mesai arkadaşlarıma hayırlı çalışmalar diliyorum.
Daha verimli çalışma için araçların kazandırılmasının önemli olduğunu ifade eden Vali Çelik de önce iş güvenliği diyerek çalışanlara kolaylıklar diledi.
Bu araçların sahadaki ihtiyaçlara göre, arkadaşlarımızın taleplerine göre İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği'nin planlaması, Yol Şube'nin planlaması vesaire gibi konular ele alınarak ihtiyaç olan alanlarda satın alma gerçekleştirildi ki iki bin yirmi üç yılında e, bütçe serbestisi bırakılması, ödenek gerçekleşmesi gibi hususlar beklenmeden satın alma gerçekleştirildi. Bunun sonucunda biraz önce Genel Sekreterimiz de ifade etti. Bir on beş milyon liralık bir tasarrufla da bu araçlar e, envanterimize, özel idaremizin hizmetlerine kazandırılmış bulundu. Bu çok değerli çünkü irade hizmet etmek, e, gece gündüz bu vatana, bu millete hizmet etmek olunca sorunu çözmek için de büyük bir çaba gerektiriyor. Herkes de bu iyi niyetle bu çabanın bir parçası oluyor. Ben her zaman bunu söylemekten mutluluk duyuyorum. Bu araçlarımız özel idaremizin çalışmalarına katkı sunmaya başlayacaklar. Sahada çalışan birçok özel idare ailemizin fertleri var. Bazen köyde, bazen Hatay'da, bazen Tavşanlı köyünde, her yerde çalışıyorlar. Rabbim onlara kaza bela vermesinler. Ayaklarına taş değirmesin. En önemli olan iş güvenliği.
Yapılan duanın ardından minibüs, otobüs ve iş makineleri şehir turu attı.